Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. O kemal çağına geldiğinde kendisine hüküm ve ilim verdik. İşte muhsinlere biz böyle karşılık veririz. Hz. Yusuf büyüdü, gelişti ve güzelliğiyle gösterişli bir genç oldu. Onun bu hali yaşadığı evin hanımı olan Züleyha'da kendisine karşı farklı düşüncelerin belirmesine sebep oldu. Hadise ayeti kerimede şöyle zikredilir. Derken bulunduğu evin hanımı Yusuf'u kendisine bağlamak, onun nefsinden murat almak istedi ve kapıları kapatarak "Haydi gelsene bana" dedi. O ise "Maazallah, Allah'a sığınırım. Zira kocanız benim veli nimetimdir. Bana iyi davranıp güzel bir mevki verdi. Gerçek şudur ki zalimler asla felah bulmazlar" dedi. Doğrusu hanım ona sahip olmayı iyice kafaya koymuş ve buna meyletmişti. Eğer Rabbinin bürhanını yani delil ve yardımını görmeseydi o da kadına meyledecekti. İşte böylece biz fenalığı ve fuhşu ondan uzaklaştırmak için bürhanımızı gösterdik. Çünkü o bizim tam ihlasa erdirilmiş kullarımızdandı. Züleyha, nefislerin en çok zebunu olduğu üç vasfın yani servet, şöhret ve şehvetin şahikasında bulunuyordu. Gençti, cemal sahibiydi ve pek çok kimseyi kendisine ram edebilecek bir cazibeler mahşeri halindeydi. Üstelik Züleyha odanın kapısını da sımsıkı kilitlemişti. Böylece gizlilik ve tenhalığın günahları daha da kamçılayan hengamında Hz. Yusuf'a şiddetli bir arzuyla "Hayde, yani gel bana" diye seslenerek çirkin bir fiile teşebbüs etmişti. Mukavemet göstermekte nice iradeleri eritebilecek böylece bir manzara karşısında Yusuf Aleyhisselam'ın bile hayli güç bir vaziyette kaldığını Yüce Rabbimiz şayet bürhanımız yetişmeseydi o da meylediyordu beyanıyla ifade buyurulmaktadır. Zira bir erkeğin hayatı boyunca karşılaşabileceği en ağır imtihanlardan biri gençlik, güzellik, servet gibi her türlü cazibe unsuruna sahip bir kadından, üstelik tenhalıkta gelen davet ve iltifata hayır diyebilmektir. Yusuf Aleyhisselam Rabbinin bürhanını görünce büyük bir korku içinde ve süratle kapıya koştu. Züleyha da arkasından onu takip etti.
İkisi de kapıya doğru koştular. Kadın onun gömleğini arkadan yırttı. Kapının yanında birden hanımın efendisiyle karşılaştılar. Kadın hemen zevcene kötülük etmek isteyenin cezası zindana atılmaktan yahut acıklı bir azaptan başka ne olabilir dedi. Aziz dedi ki, benim ehlime kötülük etmek isteyen kimdir? Züleyha işlediği cürmü ikincisine ekledi. Yusuf'a iftira ederek bu delikanlı nefsimden murat almak istedi dedi. Aziz Yusuf'a doğru döndü ve ey delikanlı, sana yaptığım ihsandan dolayı göreceğim karşılık bu muydu? Beni mahzun etmemeliydin dedi. Yusuf aleyhisselam hadisenin gidişatını karşısında iftiranın zehrinden korunmak için doğruları anlatarak asıl kendisi benim nefsimden murat almak istedi dedi. Kadının akrabasından bir şahit şöyle dedi. Eğer Yusuf'un gömleği önden yırtılmışsa kadın doğru söylemiştir. Yusuf ise yalancılardandır. Yok, eğer gömleği arkadan yırtılmışsa kadın yalan söylemiştir. Yusuf ise doğru söyleyenlerdendir. Yusuf aleyhisselam kendisinin temiz olduğuna dair bir delil göstermesi için Allah'a dua etti. O sırada Züleyha'nın dayısının 3 ve 4 aylık olan oğlu mucizevi bir şekilde dile geldi ve Yusuf'un temiz olduğuna şehadet etti. Aziz ne zamanki gömleğin arkadan yırtılmış olduğunu gördü. O zaman karısına dedi ki, bu iş siz kadınların tuzağıdır. Gerçekten de sizin tuzağınız çok büyüktür. Ey Yusuf, sakın sen bundan kimseye bahsetme. Ey kadın, sen de günahından dolayı istiğfar et. Sen gerçekten günahkarlardan oldun. Hadise halkın arasında duyulmaya başladı. Şehirdeki bazı kadınlar, Aziz'in karısı delikanlısından murat almaya kalkmış. Yusuf'un sevdası onun kalbine işlemiş. Biz onu gerçekten açık bir sapıklık içinde görüyoruz dediler. Hakkındaki dedikoduları öğrenen Züleyha, Mısır kadınlarını imtihan etmeye karar verdi. Hanım, o kadınların kendisi aleyhindeki bu dedikoduları işitince onları konağa davet etmek üzere davetçi gönderdi. Onlar için dayalı döşeli bir sofra hazırlattı. Sofrada ikram edilen meyveleri soyup kesmek gayesiyle her birine de bıçak vermişti. Onlar meyvelerini soyup kesmekle meşgul oldukları sırada beriden de Yusuf'a onların huzuruna çık dedi. Kadınlar onu görünce hayran kaldılar. Onun güzelliğine dalıp gittiklerinden farkında olmadan kendi ellerini kestiler ve haşa, Allah için bu bir insan olamaz, bu pek kıymetli bir melek, başka bir şey değil dediler. Yusuf Suresi 31. Ayet.
Ayet-i kerimedeki dayanılacak yastıklar manasına gelen mütteken kelimesi yemek meclisi şeklinde de anlaşılmıştır. Çünkü onlar mağrur insanların adeti üzere yerken, içerken ve sohbet ederken arkalarına dayanırlardı. Bu sebeple dayanarak yemek yeme adeti yasaklanmıştır. Peygamber Efendimiz, ben bir yere dayanarak yemek yemem buyurmuştur. Mısır kadınlarının Yusuf'un gözlerini kamaştıran güzelliği karşısında düştükleri hayranlık üzerine Züleyha, "İşte beni kınamanıza sebep olan genç. Yemin ederim ki ben ondan murat almak istedim. Ama o iffetli davrandı. Yine yemin ederim ki kendisine emredeceğim işi yapmaması halinde o mutlaka zindana atılacak, zelil ve perişan olacak" dedi. Mısır sokaklarında gezerken yüzü güneş gibi parlayan ve ayın 14'ünden daha güzel olan Yusuf aleyhisselam, kadın fitnesi karşısında Allah'tan son derece korkarak ellerini açtı ve Rabbine iltica ederek kendisini muhafaza etmesi için niyazda bulundu. Çünkü haktan gafil olan kadınların hileleri şeytanların tuzaklarından daha tehlikeliydi. Yusuf, "Rabbim, zindan bana bunların beni davet ettikleri şeyi yapmaktan daha sevgilidir. Eğer sen bunların tuzaklarını benden döndürmezsen belki onlara meyleder ve cahillerden olurum" dedi. Bunun üzerine Rabbi onun duasını kabul etti ve kadınların tuzaklarını ondan uzaklaştırdı. Çünkü o hakkıyla işiten ve hakkıyla bilenin ta kendisidir. Yusuf Aleyhisselam'ın duası kabulü veçiyle bu kadar delili gördükleri halde sonra yine de Yusuf'u bir süre için zindana atma düşüncesi ağır bastı. Yusuf'un üzerindeki elbiseler çıkarılıp ona kıldan dokunmuş bir hırka giydirildi. Ayaklarına da demirden zincir vuruldu. Yusuf Aleyhisselam zindan kapısına yaklaşınca başını eğdi ve Bismillah diyerek içeri girdi. Herkes etrafını çevirmiş, kendisi de ağlamaya başlamıştı. Cebrail gelerek neden ağladığını sordu. Yusuf namaz kılabileceği bir yer bulamadığı için ağladığını bildirince Cebrail aleyhisselam ona, dilediğin yerde namaz kıl. Allah zindanın içinde ve dışında 40 arşın yeri senin için temiz kılmıştır dedi.
Zindana onunla beraber iki genç daha girmişti. Onlardan biri, ben rüyamda kendimi şarap sıkarken gördüm. Öbürü de, ben de başımın üstünde ekmek taşıdığımı ve bu ekmeği kuşların gagaladığını gördüm. Ne olur bu rüyamızın tabirini bildir. Doğrusu biz seni muhsinlerden biri olarak görüyoruz dediler. Yusuf, size yedirilecek bir yemek gelmeden önce ben bunun ne olduğunu muhakkak size haber veririm. Bu Rabbimin bana öğrettiklerindendir. Şüphesiz ki ben Allah'a inanmayan bir kavmin dininden uzaklaştım. Onlar ahireti de inkar edenlerin ta kendileridir dedi. Bu iki gencin zindana atılmaları hususunda şöyle bir rivayet vardır. Mısır'ın ileri gelenlerinden bir kısmı insanlar Melik Reyyan bin Velid'i zehirleterek öldürmek ve yerine aralarında belirledikleri bir kimseye getirmek istiyorlardı. Bunun için Melik'in sofrasına hazırlayan bir aşçı, bir şerbetçi olan iki kişiyi çeşitli vaatlerle kandırdılar. Onları Melik'in yemeğine ve içeceğine zehir katmaları hususunda ikna ettiler. Şerbetçi bu işin kötülüğünü anladı. Zehir katmaktan vazgeçti. Aşçı ise bu kötü fiili irtikap etti. Vaktaki sofra Melik'in eline ulaşınca şerbetçi, "Ey Melik, sakın yeme, çünkü o yemek zehirlidir" dedi. Aşçı da, "Ey Melik, sakın içme, çünkü o içecek zehirlidir" dedi. Bunun üzerine Melik şerbetçiye sofradaki içeceği içmesini emretti. O da tereddüt etmeden içti. Sonra aşçıya dönüp yemekten yemesini emretti. Fakat aşçı yemedi. Yemeği bir hayvana yedirdiklerinde hayvan hemen orada ölüverdi. Bunun üzerine ikisi de zindana atıldılar. Zindanda ayete bahsedilen rüyaları gördüler. Bu sıralar Züleyha elindeki her şeyi dağıtmış ve hiçbir şeyi kalmamıştı. Yusuf'a olan aşkından dolayı gözleri kurumuş ve bedeni çökmüştü. İhtiyar bir kadından farksızdı. Nihayet Yusuf'un yolu üzerinde bir harabeye çekildi. Başından geçen hadiseleri düşünerek hakikati anladı ve tapmakta olduğu putun karşısına geçip, "Yazıklar olsun sana ve sana kulluk edene. Şu ihtiyarlığıma, amalığıma ve fakirliğime merhamet etmedin. Bugünden itibaren seni inkar ediyor ve Yusuf'un Rabbine iman ediyorum" dedi.
Böylece hidayete ererek sabah akşam Allah'ı zikre koyuldu. Bir gün Yusuf aleyhisselam atına binmiş, maiyetiyle birlikte Züleyha'nın hanesinin önünden geçmekteydi. Züleyha hemen evinden çıktı ve Yusuf'un yolu üzere yüksek bir sesle şöyle söyledi. Tesbih ederim o kudreti ki sultanları günahları sebebiyle köle eder, köleleri de hakka kullukları sayesinde sultan eyler. Allah'ın emriyle rüzgar bu sesi Yusuf'un kulağına işittirdi. Yusuf da tanıyamadığı Züleyha'nın halini sordurdu. Züleyha ancak Yusuf'un kendisine derman olacağını söyleyerek onun huzuruna çıktı. Yusuf aleyhisselam'dan eski güzelliğinin ve gözlerinin kendisine verilmesi için dua etmesini, ardından da kendisiyle evlenmesini talep etti. Yusuf aleyhisselam onun ilk iki arzusunu yerine getirdi ve Allah'ın izniyle Züleyha'ya gözleri ve önceki güzelliği tekrar verildi. Ancak üçüncü talep hususunda Yusuf aleyhisselam başını öne eğdi ve murakabeye daldı. O sırada Cebrail geldi ve Yusuf aleyhisselama, "Ey Yusuf! Rabbin sana selam ediyor ve kadıncağızın talebini reddetmemeni emrediyor. Onunla izdivaç eyle. Zira o dünyada ve ahirette senin zevcendir." Bu emir üzere Yusuf aleyhisselam Züleyha'yı kendisine nikahladı. Daha sonra Yusuf aleyhisselam ellerini semaya kaldırıp şöyle dua etti. Ey bana bunca nimeti ihsan eden merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım! Sana nihayetsiz hamdü senalar olsun. İlahi, üzerimdeki nimetlerimi tamamlamanı, bana babam Yakup'un yüzünü göstermeni, beni de ona göstermekle onun da gözlerini nurlandırmanı ve kardeşlerimin de benimle görüşme yollarını açmanı senden dilerim Rabbim. Sen bu duayı kabul edensin. Sen her şeye kadirsin.